Düzce Belediyesi kültür ve sanat etkinliklerine hız kesmeden devam ediyor. Bahçeşehir bölgesinde bulunan Yeşil Vadi etkinlik alanı bu kez Türk sinema tarihinin önemli yapı taşlarından Süt Kardeşler filmini sinema severlerle buluşturdu. Senaristliğini Sadık Şendil'in, yönetmenliğini Ertem Eğilmez'in yaptığı Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gülyabani isimli romanından uyarlanan Kemal Sunal, Şener Şen, Adile Naşit, Halit Akçatepe, Hale Soygazi ve Ayşen Gruda gibi Türk sinemasının ünlü isimlerini buluşturan filmi izlemeye gelen vatandaşlara Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de eşlik etti.
Yaşlanmayın canım, şimdi buluruz. Abi! Aa, Kahya'yı bağlamışlar. Seni kim bağladı böyle? Gulyabani mi?
Evet, Gulyabani.
Bizimkiler nerede?
Ha, görmedim. Ben şimdi bulurum onları.
Allah Allah, Allah Allah.
Bu akşam biraz fazla kaçırdık. Ne vardı bu kadar yiyecek? Şöyle.
Aa, işler iyice karıştı. Bu sefer sahiden hepimizi keser.
Bizim bir derdimiz var da.
Sizin de bir derdiniz var. Neymiş bakayım?
Kumandan beni hülleci yaptı.
Ya peki.
İyi ama sevmiyorum. Ben de sevmiyorum. Babasını da sevmezdim. Babamı karıştırma.
Döndün ya, bu bana yeter. İyi ama şimdi ne olacak?
Ne olacak?
Merhaba, iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Ya. Evet, Gulyabani.